Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Free Fire oynayacağız. Oyunumuz açılıyor. Ben Battle Royale dereceli oynamayı düşünüyorum. Ama eğer ki olmaz ise Edge dereceli oynayabilirim. Hedefim birinci olmak. Buradan Doruk'a yetişmeye çalışacağım ama olmayacak. Kısa bir işim vardı.
Lan. Gelin lan buraya siz. Bir kişi daha vurdum.
Yorumunu gördüm. Bakarsın bir ara. Bu arada Salih,
Efendim.
senin video benim keşfette çıktı ha. Helal olsun artist, hadi böyle.
Arkadaşlar ablam gel dedim. Yes, plazma. Çok iyi.
En sevdiğim silah. Plazma. Şurada çok adam olur, gidelim. Seviye 3 kask iyi. Tamam. Bakalım ne çıkacak buradan. Seviye 3 yelek çok iyi. Süper met. Tamam, iyiyiz. Yeter bu kadar. Evet, hepsini açtık. Seviye 4 yelek çok iyi lan. Tamam. Yakında alışveriş merkezi var mı bakalım. Ha, pardon, cephanelik diyecektim, özür dilerim. Alışveriş merkezi. Riskli bir iş yapacağım. Çünkü güvenli bölgenin küçülmesine 3 saniye kaldı ve küçülüyor ha. Koş. Satın al. Ya cephanelik anahtarı yok. Hayır ya. Tamamdır. Arkadaşlar şarj kablosu sürtüyor o yüzden. Acaba başka yer, başka market var mı? Bir tane nerede var? Şurada var bir tane market. Koş. Hadi bas aslanım bas. Lan cephanelik anahtarı alacak para yok ki bizde. Çık.
Tamam 500. Tamam, yine alan dışı kaldık. Lan arabayı al, koş. Gel buraya sen. Ya daha bir dakika var cephanelik anahtarını almasın. Neyse tabi para da yok zaten ki ortada. Gidiyoruz. Aha, bir sürü adam bas gitsin üzerlerine. Gelin bakalım siz buraya hepiniz. Hepinize geçireceğim oğlum bu silahtan. Bir sen. Gel bir sen. Bir de sen. Kafadan kafadan. Bize bir plazma yeter baba. Haydi. Arkadaşlar evde dövüş çıktı da. Çok şükür benimle alakalı değil. O yüzden rahat olabilirsiniz. Son anda bir dönüş planlıyorum. Olmayacak. Geri git. Geri git, geri git, koş. Olmayacak böyle. Şimdi artık herkes alanın içinde toplanır. Diyeceğim de alan küçük zaten. 4 kişi kalmış. Ben 8 kişi öldürmüşüm. Alanın içine doğru gidiyorum. Girdik. Yes, adam var. Gel buraya. Geçtim gitti. Kulaklık düşüyor bir dakika. Tamam.
Tamam, bir şey yok. Boş verin ya. Oğlum plazma yetiyor bana ya. Ya Rabbi inşallah başka adam çıkar. İşte durayım da gelen gelsin. Hadi yakınındayım be, gelin ya. Neyse biraz daha burada şunun yanında durayım. Burada da kimse yok. Biraz da alana gidelim. Alan. Uç hadi. Uç kaç yıkıl. Bakalım buralarda kimler var. Aha biri var orada. Gel bakalım buraya. Plazmayı al eline. Ne kaçıyorsun lan? Takip edeceğim onu. Kaçtı gitti ama yakalayacağım. Neredesiniz lan? Şuradalar. Sağa doğru gidiyorlar. Şu taraftalar. Aha gördüm onları. Arabalarını onlara mezar edeceğim. Gel lan buraya. Öldürdüm, bir kişi daha geliyor sanırım. Tek tek kaldık. Bir kişi daha var. Benden başka. Neredesin sen? Son kalan bir kişi nerede acaba? Bir can alayım. Can alalım biraz. Aldık canı, haydi basalım. Ya Rabbi inşallah önüme bir şey biri çıkar ya Rabbi. Bitiririm de kapatırım. Ha, kapatırım derken birazcık yoruldum. Neyse. Ya aga etrafta dört dönüyorum. Gelen giden yok ya. Ha baksana zaten alanın dışında da olmasın bir zahmet. Son kalan. Kesin son kalan kişi benden habersiz ölecek şimdi. Lan şöyle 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 yap. Lan ölme sen sonra sen ölme koş. Aha son anda girdim içeri. Aha orada yemin ediyorum. Lan bot. Bot öldü. Lan. Öl geber, hasar zaten sana. Alan zaten sana hasar veriyor. Ve bitti. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayınız. Ya istiyorsanız olun, istemiyorsanız olmayın. Beni ilgilendirmez. Beğenen olsun kardeşim, haydi eyvallah. Oo gümüş 3. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.